Tutulma nedir ve tutulma döneminde ne yapılır? Tutulma özellikle ay tutulması ve güneş tutulması vardır. Özellikle ay tutulması duygularla ilgili ve aynı zamanda fiziksel pek çok şeyle ilgili olaylar ortaya çıkar. Güneş tutulması daha zihinsel olayları ortaya çıkartır. Ay da anne tarafı, baba, ay, güneş daha baba tarafıdır. Tutulma dönemlerinde uzun zamandır bastırılmış, saklanılmış, gizlenilmiş, üstü kapatılmış her şey açığa çıkar. Hiç bilmediğiniz şeyleri öğrenebilirsiniz. Yer gök patlayabilir, volkanlar patlayabilir, denizler hareket edebilir. Pek çok şey olabilir. Özellikle tutulmalar etkileşiyor. O yüzden tutulma dönemlerinde daha çok deprem olabiliyor. Ama şu an hani Türkiye için deprem olacak değil. 2028-29'da olmasını <laughs> bekliyorum. Tutulma dönemlerine bol meditasyon yapmak, iyilik yapmak, pozitif şeyler yapmak lazım. Neden? Tutulma saklanmış şeyleri ortaya çıkardığı için sizin belki olumsuz enerjilerinizi ortaya çıkartabilir. Bol iyilik yaparak onu nötrleyebilirsiniz.